Arkadaşlar, bugün Kerem'le birlikte VS atacağız. Yani VS dedim arkadaşlar, bu arada dörtlü açalım, 4 ve 4 açalım. Arkadaşlar, biz pusu videoları çekeceğiz arada sırada. Arada sırada sizin yorumlara yazdığınız challenge'lar çekeriz. Öyle normal win alma falan çekeriz. Rank kasma çekeriz. Ama ölebiliriz yani rank kasmalarda da. Bizi portit falan sanmayın. Ölebiliriz. Kerem, ses ver.
Efendim.
Bugün M4 vs beni sislesene, beni sisle. Sisle beni. Benim girmiyor ya.
Millet de istiyor.
Ha tamam. Direkt eğileceğim.
Tamam, ben sisledim.
Tamam, sislemişsin, eyvallah. Abi çok kasıyor ya. Bu kadar.
Bir challenge'a var mısın?
Ne?
M2 vs M2 ile M2.
M2 M2. Sen ciddi misin lan?
Diyeyim.
Gel lan gel. Gel gel. Gel gel. Gel bakalım ölmüyor mu? Nerede? Oğlum öleceğini biliyor. Niye geliyor? M2 nerede? Ben de M2 çektim. Heh, çok güzel bir numara. Sen de öldün ya. Kaldırsan oğlum adamı. Dur ben sizi sisliyorum.
Yanında mı ki? Heh.
Oğlum adamın şey seti var. Adını hatırlamıyorum oğlum ama çok seviyorum onu.
İşgalci mi?
Yok lan, ne işgalcisi? Optimus'taki. Dur.
Optimus seti mi?
Yok, Optimus değil bak. Bak bak yok bak. Ya baksana. Alo ya bakmıyorum. Ha bak.
Ha şey. Bumblebee.
Yok.
Bumblebee.
Ne, oğlum Bumblebee değil o. Bakın Bumblebee mi? Adım önemli.
Sarı olan robotun adı Bumblebee.
Aynen lan Bumblebee'ydi. Beni indirme. Nasıl yemiyor? Hadi ben kaçar o.
Sen keskin nişancı mı aldın?
Ben giderim.
Ben de. Sen keskin nişancı mı aldın?
AVM M2.
M2 M2 oynayacaktı.
Kanka M2 M2 nereden çıktı? Ben öyle bir şey söyledim mi? Söylemedim. Nerede bunlar?
Kesin kaya.
Aa evet kaya. Vallahi billahi kaya lan. Nereden bildin?
Kanka adam kayaya doğru gidiyordu.
<laughs>
Kolaydı kanka.
Kolaydı gerçekten. Benim yani beyinsizliğim. Yine dalak mı? Çift M2 oynuyorum. Hadi bakayım.
Ben zaten öyle oynuyorum.
Çift M2 oynuyorum.
Al bir de birinci şahısta oynuyorum.
Hadi canım. Vallahi mı? Birde mi oynuyorsun, üçte mi? Hayır.
İşte normal gördüğümüz şekilde, adı neyse artık.
İsmim önemli.
Çok kötü vurdum ya.
M2'mi çektim. Dur bir tane de şarjör alayım.
Şarjör önemli.
Şarjör alayım, basalım gidelim.
Ya abi.
Bas gidelim. Bas bas bas. Adam karbon attı, bas.
Lan tamam. Ben neyse normal bakış açıma geçeyim.
Ben 3'e geçtim. O burada. Hayır, canı sıfır. Canı sıfır. Canı sıfır yani, biliyordum.
Birazcık Victor'le gösterelim.
Abi ciddiyim, canı sıfır yani. Arkadaşlar öyle bir vurdum ki adama, gördünüz mü? Neyse.
Bizim peki aynı şeyi yapmamız.
Bas bas bas. Abicim bu yani güzel bir şey. Bu pusuyu yapmak. Ya yine aynı yerde bize bakıyor ya. Ezdik.
Canavar da sıfırdı. O pompalıyı çekme ya.
Ya pompalı çekmeyin. Nerede? Nerede? Oğlum üçüncü şahısta oynuyorum. Nerede lan?
Bakayım.
Üf. Gel. Ha oğlum seni çekmedi mi?
Şey AFK AFK.
Ha tamam.
AFK oldu.
Sık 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 sık. Oğlum sıkamadım ya, sıkamadım.
Çok güzel. Normalde cesede
Bas yine şarjörleri değiştir. Gidiyoruz.
Oy.
Ay yele kal, yele kal, yele kal.
Ben kask yelek alacağım. Tamam ben bindim.
Tamam bas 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 bas. Niye ben sürüyorum kanka?
Kanka en çok ölme ihtimali bende. Yine aynı yerde mi bekleyecekler?
Yok lan. Hayır canım sıfırdı ya. Abi ben niye arabadan atlıyorum?
Arka var arka.
Arkalama ya.
Bu gitti. Tamam ama diğer türlü.
Tava attı bana.
Sen bekle, biz de böyle. Seni öldüreceğim.
Lan MGO atılmaz ki ona.
Öldüreceğim ki onu. Ne yapıyorsun kanka? Maviş. Adam vuramadı ya. Üf, kaybettik. Adam vuramadı.
Salakça oynadığı için biz de buraları keseceğiz yani. Boşu boşuna bekletti bizi. Bak
2 saat bir de onlarla uğraştık.
yani biz keseriz buraları.
Dur yeleğim hasarlı ya.
Var ya biz atlamasaydık yalnız temizlemiştik.
Bas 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 bas. Ben atlamasaydım temizlerdim. Aa şu ağaç arkası. Vur vur vur. Buradaki ağaçta.
Bekle.
Buna buna. Vur. Tamam.
Tamam.
Tamam. O vaviş değil de. Aradığımız adam bu değil. Şarjör değiştir. Şarjör değiştir. Sakin. Sakin oyna dal. Direkt burada. Ya biz de.
Bu bizde böyle. Bizde böyle.
Nerede?
Öldü.
Ne? Aa, önümde. Önümde önümde. Sakin. Ay anana.
Kit basıyor, kit basıyor. Kit bastı bile.
Ya bastı ya. Hadi canım. Arkadaşlar başka bir tura geçtik. Bas. Bas burada.
Bekle.
Gelsene.
Tamam. Allah'ım yanlış tuşa bastım.
Ya gelsene.
O adam önümüze yattı. Adam önümüze yattı. Rıza Bey.
Dalıyorum direkt. Ne oldu? Bug'a girdi. Hayır. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Gel gel gel. Gel buraya gel. Ya niye çekiyorsun? Niye çekiyorsun?
Ha! Yalnız fena attık adam. Önüme giremiş.
Abi niye çektin?
Ya abi ben bizde böyle kin olduğunu bilmiyorum. Sonra bu hatayı çevirdik.
Aa oğlum o arabayla geldi mi? Unutmuşum.
Kanka pili az.
Aa şurada.
Telefonu.
Koydu bir tane.
Telefonun şarjı az. Aynen.
Üf.
Yatak mı ya?